Kanal D'nin sevilen dizisi Sadakatsiz'de dün gece heyecan doruk seviyesine çıktı. Başrollerini Cansu Dere, Caner Cindoruk, Melis Sezen, Özge Özdel ve Yeliz Kuvancı'nın paylaştığı Sadakatsiz, dün akşam yirmi yedinci bölümüyle ekranlara geldi. Son bölüme Asya ile Derin arasındaki konuşma ve Asya'nın vurulması damga vurdu. Selçuk'un annesinin cenazesine gitmek üzereyken Faruk'un kaçırdığı Asya, gözlerini Derin'in karşısında açtı. İkili nasıl kurtulacaklarını düşünürken, Gönül de Didem'in üzerine gitti. Didem, Gönül Güçlü'yü, Derin'in tüm bunları kendisinin planladığını ve bir şekilde geri geleceğini söyledi. Aldığı haberle biraz da olsa rahatlamaya çalışan Gönül, kızının herkesten gizlediği telefonunu aramaya başladı. Derin ortadan kaybolma planını uygulamaya çalışırken, Faruk ve Nazan tarafından gerçekten kaçırıldı. Bu arada Asya'dan haber alamayan Volkan, Nil ve Bahar endişelendirirken, Faruk ve eşi Nazan'ın kaçırdığı Derin ve Asya arasında büyük bir hesaplaşma yaşandı. Her şeyin Asya yüzünden olduğunu söyleyen Derin, sen, Volkan'ın peşini bırakmadığın için böyle oldu, dedi. Buna kızan Asya ise yaşananların hiçbirini kendisinin de hak etmediğini, buradaki tek suçlunun Volkan olduğunu söyledi. Volkan'ı kafasında aklamaya çalışan Derin ise ondan boşanmayacağını bir kez daha dile getirdi. Faruk ve Nazan'ın elinden kurtulmak için plan yapmaya çalışan ikiliden Derin, artık kaybedecek bir şey olmadığını söyledi. Derin'i biraz olsun güçlendirmeye çalışan Asya ise onun bir bebeği daha olacağını, bu yüzden kendini bırakmamasını söyledi. Asya'nın da kayboluşuyla Faruk ve Nazan'dan daha da şüphelenen polisler, Nazan'ı sorguya çağırdı. Ancak bir şey ispat edemedikleri için onu serbest bırakmak zorunda kaldılar. Bu sırada peşine takılan polisleri de alt eden Nazan, Faruk'un isteği üzerine gece Asya'nın evine gitti. Nazan'ın kapıda Bahar ve Volkan'la karşılaşması bütün planı bozdu. Kadından şüphelenen Volkan, polisi arayıp onu takip etmeye başladı. Volkan'la birlikte Asya Derin'in tutulduğu yere giden polisler o sırada evden çıkan Faruk'u tutukladı. Kurtulmak için Nazan'ı alt etmeye çalışan Asya ve Derin, bir hayli mücadele etti. O sırada çıkan arbedede Nazan'ın silahı patladı ve Asya vuruldu. Kanlar içinde yere düşen Asya, Derin'in kucağında hareketsiz şekilde kaldı. Silah sesini duyan Volkan ise eve koştu. Asya'nın vurulmasına sosyal medyadan yorum yağdı. Birçok Sadakatsiz izleyicisi, olan yine Asya'ya oldu, bu hikayede yanan Asya oldu, Asya diziden ayrılıyor mu gibi yorumlar yaptı.